Küpe takmak haramsa Kur'an'dan ayet ver bana. Tamam, ayet verme, hadis ver bari. İlk başta bakın arkadaşlar. Rabbimiz Celle Celaluhu Haşr suresinin 7. ayetinde şöyle buyuruyor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size ne verdiyse alın. Size ne yasakladıysa ondan kaçının. Demek ki Peygamber Efendimizin hadislerini dinlemek zorundayız. Ve eğer hadisler yalan dersen ve Peygamber Efendimizin hiçbir hadis yok diyorsan veya hiçbir hadis bize ulaşmadı diyorsan, demek ki haşa Rabbimiz bu dini koruyamadı. Öyle bir şey yok tabii ki de. Şimdi gelin konumuza dönelim. Ebu Hurayra'nın rivayetinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Kadınlara benzemeye çalışan erkeklere ve erkeklere benzemeye çalışan kadınları lanet etmiştir. Bir erkeğin küpe takması İslam dinine uygun bir şey değildir. Çünkü bu günümüzde kadınlara mahsus bir şeydir. Ve sen bunu taktığın zaman kadınlara benzetiliyorsun. Senin amacını bilmiyorum. Benzemeye çalışıyor musun, çalışmıyor musun alakam yok. Günümüzdeki takılar kadınlara mahsustur. Peygamber Efendimizin zamanında da bile kadınlara mahsus olan bir şeydir. Ve onları takan kadınlara benzetiliyordu. Bana cinsiyetçilik yapıyorsun deme. Bunu kabul etmek zorundasınız. Bazı şeyler kadınlara mahsustur, bazı şeyler erkeklere mahsustur. Ne erkekler kadınlara benzetilebilir, ne de kadınlar erkeklere benzetilebilir. Bazılarınız diyecek ki bana Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüzük takıyordu. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asıl yüzük takmasının sebebi neydi biliyor musunuz? Krallara gönderdiği mesajları mühürlemek içindi. Ve aynı anda bir erkeğin altından yüzük takması haramdır. Sadece demirden veya gümüşten takabilir. Çünkü altın kadınlara mahsus bir şeydir. Bu kadar diyorum ve kendinize iyi bakın.